Ay Arel'le Karan'a cips aldım. Görünce çok mutlu olacaklar. Gideyim vereyim bari. Anneciğim ne yapıyorsunuz? Niye yatıyorsunuz burada? Hastalandınız mı?
Uh-oh.
Sen de mi hastasın? Oo, nasıl öksürüyorlar? Şuna bakın. Ay bu da çok öksürüyor. Anneciğim, cips yer misiniz? Cips yer misiniz? Yemez misiniz? Ay çok hastalar ya. Bakayım bir. Hii, yanıyorsunuz anneciğim siz. Bakayım sana.
Uh-oh.
Oo, sen de yanıyorsun. Bir dakika bekleyin, bir ateşinize bakalım bir. Bir dakika bekleyin çocuklar bir. Durun şimdi ateşinize bakacağım sizin. Yat bakalım Arel. Yat bakalım bir ateşinize bakalım. Neden hasta oldun annem sen ya? Ay hasta olmuşlar, şuna bakın. Bakalım hemen. Oo, bir de senin ateşine bakalım.
Ben
Ay senin de ateşin var, senin de, ne yapsak ki anneciğim?
yemeyeceğim.
Durun ben size bir ilaç vereyim, tamam mı? Ama şimdi ben kendi kafama göre de ilaç veremem ki ya.
Doktora gidelim.
Durun, evet ben doktoru arayayım en iyisi. Bekleyin burada anneciğim. Telefonumuz nerede? Hah burada. Bekleyin şimdi.
Bir dakika ben arayayım.
Dur anneciğim ben ararım, sen yat oraya. Dur şimdi. Bir, bir, iki. Evet arayalım bakalım. Alo. Alo, hastane mi? Arel ve Karan'ın çok hasta ateşleri var. Bir tane doktor gönderir misiniz? Tamam bekliyoruz.
Ben de doktora gideyim.
Tamam anneciğim geliyormuş şimdi doktor, tamam mı? Bekleyelim şimdi gelir doktor. Ay çok ateşiniz var anneciğim ya. Nasıl hasta oldunuz böyle?
Ama dışarıya çıktık.
Baksanıza nasıl yatıyorlar ya. Ne oldu?
Dışarıya.
Dışarıya mı çıktınız? Of ya çok hastalandınız anneciğim ya.
Baba, baba burası
Baba mı hastalık bulaştırdı? Ah ben o Mustafa'ya sorarım.
Uh-oh.
Yatın anneciğim siz, ben bakayım bir. Doktor geldi kesin. Bekleyin siz beni orada. Bakayım. Evet doktor gelmiş. Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Beni yüz on iki acilden aradılar.
Bir bir iki. Evet buyurun.
Beni çağırmışsınız.
Evet.
Evde hasta çocuklar varmış.
Evet Arel ve Karan hasta, gelin.
Merhaba çocuklar, nasılsınız?
Bir ateşimiz var.
Arel ve Karan hasta.
Evet, oturun bakalım.
Dışarıya çıkmış.
Evet, oturun bakalım, sırayla bakalım şimdi. Şikayetleriniz nedir acaba?
Buyurun derece.
Aa, baba bana hastalığı bulaştırdı.
Babanız mı hastaydı?
Aha.
Şimdi hastalığı neydi babanızın?
İşte grip.
Gripti. Bu çocukların şu an nesi var? Ateşleri ne durumda?
Burnu akıyor, ateşleri çıkıyor. Çok ateşleri var.
Bakalım.
Çok ateşleri var doktor bey.
Oo, çok ateşiniz var sizin Arel Bey. Karan'ın da mı aynı?
Karan Bey de hasta.
Evet.
Gel bakalım. Karan'ın da çok ateşi var.
Evet çok hastalar.
Hmm, şimdi gel bakalım paşacık. Kalk bakalım.
Şurupları var ama ben içirmedim sizin onayınız olmadan içirmeyeyim diye.
Öksür bakayım. Daha güçlü.
Derin nefes al. Bir daha. Tamam, dön bakalım, bir de sırtını dinleyelim.
Ay çok hastalar doktor bey.
Otur bakalım.
Burada şurupları var ama.
Öksür. Öksür. Derin nefes al. <coughs> Daha derin.
Doktor bey siz de mi hastasınız ne?
Daha derin. Bu annenize söyler misiniz? Sizi ben dinlerken birazcık sessiz olabilir mi?
Doktor bey bir sorun var.
Uh-oh.
Ha, onu kulağınıza takmamışsınız.
Birazcık sessiz olabilir misiniz? Evet. Öksür bakayım. Evet, öksür. Tamam. Şimdi bir dakika ağzına bakalım. Geç karşıma. Hmm. Otur bakalım. Kocaman ayağı.
A.
Bağır bağır, aç ağzını, aç ağzını.
A.
Aa. Hmm, tamam. Sen bir dakika geç, şimdi kardeşine bakalım.
Gel Karancığım gel, seni de doktor muayene etsin anneciğim gel.
Gel Karancığım. Otur bakalım.
Gel bakalım.
Öksür bakalım Karan.
Ben size dedim dondurma yemeyin çocuklar, hasta olursunuz dedim.
Öksür. Öksür.
Ay dondurma yemek.
Bir saniye sessiz olabilir misiniz? Lütfen.
Uh-oh.
Ay kızıyor bu da her şeye anneciğim, bu ne biçim doktor ya?
Öksür. Öksür.
Dışarıya çıktı.
Derin nefes al.
Her şeye kızıyor anneciğim ya.
Derin nefes al. Ver. Al. Ver. Dön şimdi. Bir saniye Arel Bey.
Gel anneciğim muayene etsin, kardeşin de muayene etsin.
Öksür. Öksür.
Hadi sen yat orada.
Daha güçlü öksür. Daha güçlü. Tamam. Şimdi bir daha nefes al. Tamam. Bekle. Senin de ağzına bakalım. Kocaman ayağı. Kocaman. Kocaman, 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 kocaman. Aa, tamam.
Ay Arel'cim neden doktorun malzemelerini devirdin anneciğim?
Arel Bey, lütfen.
Hasta ateşi var ya, o yüzden ne yaptığını bilmiyor. Doktor bey hasta ya, çok ateşi var o yüzden.
Yapmadan oldu.
Evet istemeden oldu, farkında değil ateşi olduğu için doktor bey, o yüzden oldu.
Şimdi bu arkadaşların ateşi çok yüksek.
Evet.
Aynı zamanda boğazlarında enfeksiyon var. Aa, kulaklarına bakalım bir de. Gel bakalım bir de kulağına bakalım. Hmm, kulağında da enfeksiyon var. Senin kulağına bakalım, gel bakalım.
Ben
Anneciğim gel doktor amca kulağına baksın.
Bakalım. Evet, kulağında da enfeksiyon var. Şimdi bunlara ben bir iğne yapacağım. Sonra reçete yazacağım.
ben
İlaçlarını içecekler.
Tamam.
Tamam.
doktordan iğneden korkmuyor.
Evet korkmuyor herhalde Karan'da.
Aferin sana. Yat bakalım şimdi. Karancığım dön.
Kolunundan yapacaksınız değil mi?
Dön. Hayır, poposuna yapacağım. Bu sert bir iğne, biraz antibiyotikli. İyi misin? Geçti mi?
Hadi, hadi, hadi.
Aferin sana. Şimdi abin gelsin. Yat bakalım. Yat bakalım. Uzan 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 uzan.
Tamam.
Ay bunların ateşleri var ya, o yüzden böyle yapıyorlar doktor bey.
Biraz sonra ateşleri düşecek.
Tamam.
Sakin olalım. Şimdi bir tane de ilaç içireceğim size çocuklar.
Tamam, burada ilaçları. Bu ilacı mı içireceksiniz?
Sonra da reçete yazacağız. Efendim?
Bu ilacı mı
Doktora
Evet.
içireceksiniz doktor bey?
vereceğim.
Dur anneciğim ben veririm. Sen otur.
Alayım. Alayım ilacınızı.
Buyurun doktor bey.
Bayağı
Hadi oturun bakalım.
bayağı değil.
Heh.
Suyundu.
Evet.
Adım yok. Adım adı.
Aç bakalım ağzını. Lezzetli mi?
Ha?
Tamam. Sen de iç bakalım. Hoppa. Tamam. Şurubumuzu içtik. Yalnız bir sıkıntımız var.
Nedir?
Karan Bey'in gözünde bir de akıntı var. Onu da bir temizlemem gerekiyor. Benim mendillerimden verebilir misiniz?
Tabii ki.
Dezenfekte mendillerinizden.
Tabii şurada Arel'cim, yan tarafta. Evet, onu ver doktor amcana.
Gel bakalım. Seni bir de gözünü tedavi edelim. Gel gel gel. Gel bakalım.
Ay.
Arel Bey bana bir de yardım edin siz de.
Dinlenmeleri mi gerekiyor doktor bey?
Evet. Şöyle bir ışık tutun. Bir saniye daha oraya gelmedik. Sabredin biraz. Ne sabırsız bir insanmışsınız siz ya.
Ay Arel bu ne kadar sinirli bir doktor ya.
Aa.
Bir daha çağırmayalım bunu.
Evet. Bakın çocuğunuzun gözünde enfeksiyon varmış.
Evet.
Uh-oh.
Evet.
Kuş.
Tamam mı doktor bey?
Tamamdır. İyi misiniz Karan Bey?
Evet.
Tamamdır.
Onu tartı.
Tamam, buna gerek yok. Doktor malzemeleri öyle karıştırılmaz.
Şimdi dinlenmeleri mi gerekiyor doktor bey?
Hanımefendi reçetelerini yazacağım her şeyi. Bir sakin olur musunuz artık?
Ay bu da ne kadar sinirli ya.
Aa!
Ay hep aynı şeyi söylüyor ya.
Reçete yazacağım size. Bir saniye bekleyin.
Nerede P T T?
Tamam doktor bey.
Evet.
Nerede P T T?
Karan gel anneciğim, bak doktor ilaç yazıyor, gel. Gel anneciğim.
Bir,
Evet, buyurun bu reçeteleri. Ben size tarif edeyim reçetesini.
bir,
Eczaneye götürmeden.
Hı.
Bu arkadaşlara günde üç defa verdiğim ilaçlardan vereceksiniz.
Tamam.
Ama tok karnına kullanacaklar.
anneden
O yüzden çorbalarını, yemeklerini yiyecekler.
Tamam.
Evet, çorbanızı ve yemeğinizi yedikten sonra ilaçlarınızı içeceksiniz. Anlaştık mı?
Evet.
Çıplak ayakla dolaşmak yok. Anlaştık mı?
Anlattım.
Tamam. Annesi bir sürede dinlenecek bu arkadaş arkadaşlar.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Dinlenmeniz gerekiyormuş anneciğim.
Hadi yatın şimdi. Yat bakalım.
Bak, ben
Hadi gel, gel anneciğim.
Arel yat, iğne etkisini göstersin hadi.
Gelin bakalım hadi Karancığım yat, senin de yatman gerekiyor anneciğim.
Karan sen de yat. Gel bakalım, bırak ilacı.
Hadi yatın bakalım. Ben o zaman size meyve getireyim çocuklar, tamam mı?
Evet.
Tamam mı çocuklar? Siz burada yatın.
Baba doktor.
Ay bakayım bir. Ay düşüyor gibi ateşleri.
Baba doktor.
Bakayım bir. Evet evet düşüyor gibi, ilaç etkisini gösteriyor galiba anneciğim.
Düşecek dedik ya size ya.
Ay bu da sinirli bir doktor ya.
Ben gidiyorum.
Her şeye bağırıyor. Tamam doktor bey. Siz böyle yatın.
Vizite ücretini alabilir miyim?
Uh-oh.
Vizite ücretini alabilir miyim?
Biz sizi yüz on ikiden çağırdık. Hadi.
Fark etmez. yüz on ikiden de çağırsanız bu hizmet karşılığında ben sizden vizite ücreti alıyorum.
Tamam buyurun.
Teşekkür ederim.
Gel anneciğim gönderelim. Siz yatın burada, ben doktoru yollayayım, tamam mı anneciğim? Heh, doktoru yollayayım ben.
Bu şurup sizin de.
Evet teşekkür ederiz.
Buyurun. Sonra arkamdan dedikodumu yapmayın benim.
Teşekkürler. İyi günler doktor bey.
Hadi bay bay. Yatıp dinlenir misiniz siz?
Hadi gelin anneciğim. Gelin bakalım.
Hadi yürüyün.
Gel anneciğim. Ay ne kadar sinirli bir doktordu değil mi Karan? Gelin yatın hadi. Çağırırız şimdi, gelir anneciğim. Hadi yatın siz. Siz şimdi dinlenin, ben size meyve getireceğim, tamam mı çocuklar? Tamam.